Merhabalar, ben Sezgin. Bugünkü konumuz Migros'tan aldığımız ürünü pazar yerlerinde nasıl satışa çıkarabiliriz konusu. Bir önceki videolarımda da yine benzer konular işlemiştim. İşte BİM'le ilgili olanı yapmıştım. Happy nokta com nokta tr ile ilgili olanı yapmıştım. Şimdi de Migros'la ilgili olanı yapıyorum. Migros Sanal Market'in sitesine girdiğimiz zaman, yani Migros nokta com nokta tr'ye girdiğimiz zaman buradaki herhangi bir ürünü çok hızlı bir şekilde tam entegreye, tam entegre üzerinden de pazar yerlerinde satışa çıkarma işlemini yapacağız. Nasıl yapıyoruz? Tam entegre nokta com'da bulunan ürünler sayfamızın linki bu şekildedir. Şu anda gördüğünüz gibi herhangi bir ürünümüz yok. Boş olarak geliyor. Ekleyeceğimiz, yani U R L ile, yani ürün linki ile ürün yükleyeceğimiz sayfada burası. Peki bu sayfaya nereden geliyoruz? İsterseniz burada ürünler sayfasındaki açıklama kısmında U R L ile ürün yüklemek isterseniz tıklayınız kısmından ya da sol tarafta bulunan ürün aktarımlarının altında U R L ile ürün yükleme kısmından ulaşabilirsiniz. Şimdi Migros nokta com nokta tr'ye giriyoruz. Bakın burada herhangi bir tane ürünü buluyoruz. Mesela deterjan temizlik kategorisinin altında genel temizlik kategorisinin içine girelim. Burada kendimize bir tane ürün bulalım. Mesela Migros sıvı yüzey temizleyici. Alalım bunu. Bakın burada ürünün resmi var. Burada ürünün adı, fiyatı ve bu şekilde ürünün içeriği mevcut. Normalde ne yapmanız gerekiyordu? Buradan tek tek kopyala yapıştır, kopyala yapıştır yapmanız gerekiyordu ama tam entegre ile bu süreci çok hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Nasıl yapıyorsunuz? Buraya geliyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz, kopyala diyorsunuz. Buraya geliyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz, yapıştır diyorsunuz ve kaydet butonuna basıyorsunuz. Bakın sadece ürünün linkini kopyaladık ve gördüğünüz gibi ürünümüzün bilgileri burada listelenmiş oldu. İşte bu kadar basit. Sonra buradan sonra yapacağınız işlemde kargo ücretini belirleyip, fiyatını belirleyip, stoğunu belirleyip ondan sonra pazar yerlerinde satışa açma. Mesela burada beş buçuk olarak çekmiş. Mesela siz bunu on T L olarak listelemek isteyebilirsiniz. Bu şekilde ya da bu, eğer burayı doldurup aşağıya doldurmazsanız bütün pazar yerlerine bu fiyattan gider. Eğer alt tarafı doldurursanız doldurduğunuz fiyattan gider. Mesela gittigidiyor nokta com'da on beş derseniz gitti gidiyor'a on beş olarak listelenir. N on bire on iki derseniz n on bir nokta com'da da on iki T L olarak listelenir. Buradan stoğunuzu belirlersiniz. Ondan sonra da kaydet butonuna basarsınız ve biraz bekledikten sonra başarılı şekilde güncellenir. Ürünler sayfasına gittiğinizde de ürünü burada görmüş olursunuz. Bakın ne kadar basit bir işlem.
Biz buraya kadarki işlemde ne yaptık? Ürünü aldık, tam entegre panelimizde listeledik. Bundan sonraki işlemde bakın gördüğünüz şekilde burada aktar butonlarını görüyorsunuz. Artık bundan sonraki işlemde istediğimiz pazar yeri sitesine aktarma işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Bir tane daha isterseniz hemen bir örnek yapalım. Tekrar burada ana sayfaya gelelim. Bakalım başka hangi kategoriler var. Mesela burada bebek oyuncak kategorisinde oyuncak kategorisine gelip buradan da mesela şu Pilsan sevimli at oyuncağını alalım. Buradan sağ tıklayıp kopyala diyelim. Buradan da gelelim. Şuradan yine aynı şekilde U R L kısmına tıklayalım. Sağ tıklayalım. Yapıştır diyelim. Kaydet diyelim. Ve bu şekilde ürünümüz listelendi. Tekrar kaydet deyip geri döndüğümüz zaman bakınız gördüğünüz şekilde ürün buraya gelmiş oldu. Sadece kopyala yapıştır yaparak bu şekilde ürün listemizi oluşturabiliriz. Bu videoyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Tamentegre nokta com YouTube kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize e-ticaret hayatınızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.